Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayız. Görüyorsunuz Edgar'da şeytan star hediyem var. Bana şeytan çıktı maalesef.
Bana da melek çıktı. Bakayım zor mu? Kolay mı?
Açıyorum Aa, çok kolay oldu bu. 100 altın çıktı. Neyse arkadaşlar. Bakın böyle.
Bende melek süper hediyeli var.
Ben de bakın arkadaşlar. Geri intikam var bende. Çok güçlü bu geri intikam. Koltuğu bu videoda 1000 kupaya kasmaya çalışacağım.
Ama neredeyse kullanamıyor abim.
Bu güncellemeyi de tanıyacağız. Mesela bakın burada şey var.
Sakın şeytan müziğini bari burada dinletme.
Ne?
Bari şeytan müziğini burada dinletme. Kafa çok korkunç.
Korkunç mu? Arkadaşlar arka plan müziğini dinletecektim.
Ama sen dinletebilirsin videolarken.
Neyse arkadaşlar sesi biraz şöyle yapalım. Eyvah. Heh, oldu. Aa, yanlış müzik arkadaşlar. Yok arkadaşlar, normal müzik olmuyor. Arada bir farklı oluyor. Neyse sesi yine fulleyim. Ha, o zaman arkadaşlar biz ilk maçımıza başlayalım. Koltuğu 1000 kupa yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Hadi.
Ben de Edgar 1000 kupa. 1000 kupada özel, 1000 kupaya özel kutular var.
1000 kupaya değil 4000.
Güzelsin be.
Hı hı, karşıya Mortis çıktı.
Ben de Edgar'ım.
Aferin Metan, ilk puanı sen aldın.
Ama onların 2 puanı var. Ana. Yeniyorlar bizi.
Eyvah. Arkadaşlar ben çok güçlü patlıyorumdur diye sanmıştım ama.
Bir kafa daha
Arkadaşlar biz de çok iyiyiz şu an. Belki durumu eşitleyebiliriz ama çok dikkatli olmamız gerek. Metan çok dikkatli ol.
Hayır. Arkadaşlar iki şeyle kaybettik. Moral bozma, bizde moral bozma yoktur. Değil mi? Şöyle bu ödülleri toplayayım. Arkadaşlar bu videoluk ödülleri toplamıyorum. Siz yoruma yazın. Abi ödülleri kendin topla veya o abi o ödülleri biriktir diye yazın. Olur mu arkadaşlar?
Arkadaşlar. Ama ödülleri. Genelde Melekler vs Şeytanlar'da bir tane dükkanda kitap simgesi olacaktı ama olmadı. Nasıldı artık şu? Yok bu olacaktı ama olmadı.
Bunlar Brawl Pass'in şeyleri arkadaşlar.
Ve şu ne? Şu Melek Edgar ve Zebani Mortis'in elime.
Bilmiyorum. Bakın arkadaşlar çok güzel değil mi şu? Melekleri Lavri. Bakalım doğaüstüymüş. Doğaüstü de çok iyiymiş.
Hepsinin mega kostümler gibi renk paketi var.
Evet arkadaşlar çünkü Brawl Pass kromatik paket deniyor sanırım onlara. Bir daha girelim.
Bence bu maçı alırız. Abim bu tarafta, ben bu taraftayım.
Yani Meta mavi, ben kırmızı taraftayım. Umarım yarın değişir.
Abi hafta sonu değişecekti.
Yarın da değişebilir, bilmiyorum.
Ben şeytan olmak istemiyorum. Şeytanlar o kadar da güzel. Zebani Mortis. Ben de oyunda onu Zebani Mortis kaçtı gitti.
Zebani Mortis mi?
Ne Zebani Mortis?
Arkadaşlar ne oluyor ya? Yeniyorlar bizi. Bu nasıl bir yenilgi arkadaşlar, şaka gibi.
Çünkü ben bir şey ölmesin.
Yok arkadaşlar böyle olmayacak. Çabuk bitiyor ama çok fena kupa kaybı.
Yok ya, bu maçı oynamayalım.
Ruh savaşları neydi? Ha, hatırladım. Bir ruhla savaşlarına bakalım arkadaşlar.
Abi kaslarımızın bir yanı kalmıyor.
Evet.
Oyunda olmayan Spike kostüm var bizim takımda.
Herkesin 100 canı var. Bizim kasaların 100 canı varmış gibi gözüküyor. Ve çok da garip sandım ben bunu. O kadar da garip. Çok daha süremiz var. Bir melek, iki şeytan.
Bu arada çok canlı oluyorlar arkadaşlar. Şunu alayım.
Arkadaşlar biz kazanıyoruz.
Arkadaşlar bunu benim videomda görmüştünüz.
Çok komik bir tane video çekmiş lazım. Herkes Piper'a dönüşüyor.
Evet arkadaşlar, o videoya da gidebilirsiniz. Gerçekten şaka gibiydi, ben çok şaşırmıştım.
Kazanıyoruz arkadaşlar.
Çok iyi bu arada. O şu an inanılmaz arkadaşlar.
Şeytan yaratıkları geliyor.
Arkadaşlar biz de az güçlü değiliz bu arada.
Hayvan gibi dalıyoruz kasaya. Bu kasa değil, tank.
İyiydik arkadaşlar.
Ben geri 1000 kupayı katmaya çalışıyorum.
Metehan'a Melek Star hediyesi geldi.
İnşallah kolay çıkar. Yani zor çıkar.
Allah'ım inşallah Metehan'a kara melek Edgar çıkar.
Biraz o kadar da kolay olmadı.
Neyse hadi arkadaşlar.
Abi ben en sondakini almak istiyorum.
Evet, o bayağı güzel.
Nesi en güzel? Çok güzel. Sadece ondakini. Arkadaşlar biz Spike her yerde var.
Maçta bile var.
<clears throat> Hatta maçta çorabı var.
Şu an bizim durum daha kötü arkadaşlar.
Ondan çok sanmıyorum. Hani bizim durum daha kötüydü abi? Hani? Hani bizim durum daha kötüydü? Hani
Etiketleyin Oğuzkan yanıldı diye.
eski yapıştırın.
Arkadaşlar adımı söyledim. Adımı söyledim. Şu an şaka gibi arkadaşlar. Olur olmadık yerde adımı söyledim.
Arkadaşlar kaybedebiliriz. İhtimalimiz yüzde kaç acaba?
Olur olmadık yerde adımı söyledim arkadaşlar.
Tövbe tövbe ya. Ama çok kolay kupa kasılıyor.
Adımı falan söylemeye hiç gerek yoktu. Niye söyledim acaba?
Yıldız oyuncu kim oldu? Çok az kaldı ya. 1000 kupa olmama. Edgar'ıma 1000 kupa yapmam.
Metehan çok iyisin ya sen. Hadi arkadaşlar, madem şans kaptık. Neyse ruh savaşlarını sevdim ben. Biraz daha oynayalım.
Arkadaşlar ben de Sanremo'daki ödülleri biriktireyim mi? Ben de biriktireyim ya.
Yorumlara yazın. İkiniz de biriktirin veya biriniz biriktirmeyin, biriniz biriktirin yazın. Biraz da güncellemeyi tanıyalım. Arkadaşlar bakın burada. Burada görüyorsunuz arkadaşlar. 3 tane star hediyesi açınca ben burada bunlardan birini açacağım. Acaba hangisini açacağım?
Arkadaşlar ben bunu tamamlamaya çalışıyorum.
Mesela burada mesela yarın melek olursam buradakilerini açacağım. Yeniden doğuş.
Ve direkt şu gelecek.
Bence bu değil, bu gelsin. Yeniden doğuş güzelmiş. Bu da Seraph da iyi olabilir. Neyse, inşallah güzel bir şey gelir. Burada arkadaşlar etkinlik burada. Bunlar yıldız güçleri gibi büyüler ama biraz da havalılar.
Ben onların geleceğini bilmiyordum. Ve kaç gün sonra gidiyor ona bakmadık. Ay, bende gözüküyormuş zaten.
Dur, burada da Juju var arkadaşlar. Alabilirsiniz gizemli savaşçınız varsa. Bu sağ alt köşede de ya, sol mu? Sağ ya da sol. Bana göre sol sanırım şu an. Tüm savaşçılar şeytan yazıyor burada. Arkadaşlar.
Yani melek olanlar bile.
Hayır, melek olanlara göre tüm savaşçılar melek yazıyor. Burada arka plan var. Melekler için bu arka plan mavi.
Dur. Hatta arkadaşlar size buradan göstereyim. Bakın. Burada melek mi yoksa şeytan mı olduğunu görmek için günlük olarak giriş yap. Özel ödüller için melek ve şeytan ödüllerini aç. Tüm savaşçıları güçlendiren geçici yetenekler aç diyor.
Ve şeytan da dönüşüyor ona. Ama şeytan daha güzel bak. Bakın arkadaşlar. Çok da güzel değil mi?
Şu an göremiyorsunuz. Arkadaşlar bence bu melekler çok havalı ya.
Sen
Şeytanları göstermeye çalışacağım.
şeytanlar dönüşmesi çok uzun.
Ha, bakın arkadaşlar.
Şeytan da böyle çok güzel değil mi? Boynuzları var.
Böyle gayet güzel. Etkinliği de tanımış olduk.
Yani ben maça giriyorum.
Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Koltuğu bin kupaya kasmadık. Biraz yeni etkinlikler. Hadi arkadaşlar bir elde üçlü hesaplaşma oynayalım, videomuzu bitirelim.
Abi.
Bana yardımcı olabiliyorsun. Arkadaşlar bir el üçlü hesaplaşma oynayıp videomuzu bitirelim.
Ben bin kupaya kalkacağım. Saldıramıyor muyum? Saldırabiliyorum. Arkadaşlar Frank var.
Aa, şeytan kostümlerinden biri olan şeytan Emz çıktı şansımıza.
Ma.
Arkadaşlar sonuncu olduk. İşte arkadaşlar etkinlik böyle. Kupa vermiyor. Dur. Dur Eymen Ek geldi arkadaşlar.
Eymen Eke ne çıkmış bir bakalım. Yeni karakter çıktı mı acaba Eymen Eke? Çıkmadı. Acaba Eymen abim melek mi şeytan mı? Ben meleğim valla.
Arkadaşlar ayıp oldu şimdi. Eymen abim gitti. Ayıp ya. Davet edeyim.
Arkadaşlar ya. Ayıp oldu. Neyse ben de şimdi videoyu kapatacağım birazdan. Şu Eymen ekibinin. Aa, bu arada Eymen Eki geçtik.
Ve arkadaşlar.
Arkadaşlar Eymen Eki geçtik. Bana olup da Eymen Eki olmayanlar Eymen Eki kanalına gidip Eymen Eki de yüksek bir abone yapabilir. Res çocuk 100 abone olmaya çalışıyor. 100 abone yapıp onu edelim. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bay bay.